Değerli seçim, Türk tarihinin en hayati seçimi olacak. Seçim sonuçları bakımından bu mahalli seçim değil, milletin kader seçimidir. Karar senin. Hazine soyguncuları suçüstü yakalandı. Devlet, millet ve vatanın bölünmesine az kaldı. on yedi Aralık günü bir kaza sonucu devlet ve millet hazinesi soyguncuları suçüstü yakalanmışlardı. Buna rağmen suçlular adalete teslim edilmemiş ve yargılanmayı yapacak kurumlar yerle bir edilmiştir. Ayrıca iktidarla terör örgütü arasında yapıldığı anlaşılan menhus anlaşmalar sonucu bu iktidarın koruması altında eşkıya silah bırakmamış ve ülkeyi terk etmemiştir. İmralı ihanet görüşmeleri kararlaştırılan ihanet programını aynen uygulayan hükümet, bölücü eşkıyaya karşı Türk silahlı gücünü kımıldayamaz hale getirmiş ve eşkıyanın vatan topraklarında cirit atmasını sağlamış. Eşkıya iktidarın görünmez ortağı olmuş ve demokratik özerklik adı altında ülkenin bölünmesine zemin hazırlamaktadır. Aziz vatandaşlarım, ülkenin, devletin, bayrağın, hürriyetin, geleceğin ve hakların yok olmasına izin veremezsin. Gelin ülke içine düşürdükleri yangından kurtaralım. Ülkemiz hak, hukuk, adalet, gerçek demokrasi, barış ve ilim temelleri üzerinde yükselterek Türkiye'mizi en mutlu ve gülümseyen insanlar ülkesine haline getirelim. Türkiye'mizi muhteşem Türkiye haline getirelim. Aziz vatandaşlarım, ülke içinde çıkı-, çıkılmaz dertlere sokan A K P ve Sayın Erdoğan'a yol vermek için fırsat önündedir. Çift başlı kartallı, ay yıldızlı, kitaplı, kanatları tüm dünyayı kucaklayan Millet Partisi'nin adaylarını belediye başkanı yapalım. Mutlu, güçlü ve muhteşem Türkiye, Millet Partisi'nin belediyeler üzerinde yükselsin. Hakkın ve milletin hizmetinde olan Millet Partisi belediyeleri kimsesiz, çaresiz, umutsuz, umutsuzların çaresi, dostu umudu olsun diye hem duanı hem de vereceğim onurlu oyunu istiyorum.